Arkadaşlar selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda serverda birinci nasıl olduk, yemi sınıra nasıl kimse almasın diye kapıp kaçırdık. Bu maceramızı anlatacağız. Bu bizim kanalımızın ilk uzun videosu. İnşallah güzel bir video olmuştur. Şimdiden keyifli seyirler. İlk önce haritada minik şekilde başlıyoruz arkadaşlar. İlk avımızı bulacağız. Evet, yeşil kafayı yedi. Hedefimizde sarı var. Sarıya doğru koş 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 yılanım, koş koş koş. Abi koşuyoruz ama neyse, aldık bunu. Hemen yemlerini yemeye gideceğiz ama yemini benden önce yediler. Evet, bulduk yemlerini. Devam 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 devam. Birazcık bir tık büyüdük. Bu bize biraz iyi geldi. Evet, yavaşça devam edelim. Başka bir tane kurban bulmamız lazım. Şu kilidi yiyelim. Etrafta itemlerimiz yok. İtem de bulmamız lazım. Burada bir tane uzaylı var. İnşallah kafası gelir. Onu da yersek süper olur. Bir mıknatıs alalım. Bir tane de dönüş itemler bunlar oluyor arkadaşlar. Yani kafa atmamız için bu itemler lazım. Oo, yemleri yiyelim. Bu yılan niye bize bakıyor ya? Sanki bizde gözü var. Bizi alamaz da. Neyse, devam ediyoruz. Şurada sarı sanki boşta, sarıyı önce bir yakalayalım. Koş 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 koş. Boşta ama diğer yandaki yılan da çok sıkıntı. İnşallah bizi araya sıkıştırmaz. Oo, zor bir ara. Ay gittik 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 gittik. Hop. Of, ne aldık be. Mis gibi geldi bu bize ya. Neyse. Buradan sarıyı dolamaya, sarmaya devam arkadaşlar. Şu yemleri de yiyelim. Yemler bizim için her zaman lazım. Koş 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 koş. Bunu da yedik mi bayağı bir büyürüz. Yavaş yavaş sıralamadaki yerimizi almaya başlarız. Evet, dolamaya devam ediyoruz. Biraz şu boş alanları sıkıştırdık mı bunu muhtemelen kaçma yeri kalmayacak. Sar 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 sar. İkinci kuyruğu da yakaladık zaten. Şuradan bir tane kilit. Şu kalan yemleri de alalım. Yani ziyan etmeye gerek yok. Yavaş yavaş hop. Uf, az daha çarpıyordu bize. Adama bak, hareket yapıyor, artistlik yapıyor bize. Neyse koş. Oo, tamam. Sen de gittin. Bunu da yedik arkadaşlar. Şuradan yukarı doğru devam edelim. Bakalım kimleri bulacağız. Başka birileri var mı? Şu büyük yılanın kafa var mı acaba? Eğer denk gelirse buna da kafa atarız. Hiç problem yok. Şuradan aşağıya. Bura kapalı. Aradan geçiş yok. Çıkmaz sokak. Evet, aşağıya devam ediyoruz. Evet, burada çıkmaz sokak. Sol tarafa doğru bir tane de 2x aldık. Koş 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 koş. Evet, kafa kırıcımızı da aldık. Çok da küçük var bu arada. Çok dikkatli gitmemiz lazım arkadaşlar.
Neyse, yolumuza devam ediyoruz. Böyle dikkatli, sakin bir şekilde ilerlememiz lazım. Birinci olabilmemiz için. En ufak hatada bizi lobiye yollarlar arkadaşlar. Neyse, buradan devam ediyoruz. Şu yeşil sen de git. Hop, sen de git. Bas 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 bas. Hep de bize nedense küçük yılan denk geldi. Niye böyle oldu? Çözemedim işi. Şuradan bir kafa kırıcı. Evet, yemleri de yedik, bitirdik. Tadı da fena değilmiş ya. Küçük müçük ama. Ya nasıl saldırıyor bize? Ufaklık sen gel bakayım içeri. Hop. Yallah lobi. Yat aşağı. Neyse, şuradan aşağı. Oo, 5x bulduk var ya. 5x'li birini yediğim zaman bir de süpürgeyi de aldık yerden. Mükemmel olur var ya. Yeşil gel bakayım buraya. Sen çok etli butusun. Gel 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 gel. Yani kaçma lan yeşil. Gel lan buraya. Bir şey yapmayacağım, ısırmayacağım, gel. Neyse, adam kaçtı ya, güvenmedi bize. Evet, ufak bir sarıyı da geçtik. Bundan sonra çok dikkatli olmamız lazım. Şu yeşili yanından aşağı gidelim. Malzemeleri toplaya toplaya. O yeşil patladı. 10x aldık. 10x bebek gibi geldi. Ha. Ye ye ye. 5x de var. Zaten vardı. Devam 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 devam. Vallahi var ya, çok süper oldu bu arkadaşlar. 10 o bir 5x daha, şunu da yiyelim. Kalan mamaları da şu an 15x yiyoruz ama devam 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 devam. Kaçıncı sıraya geldik? Sıramız şu anda 27 oldu. Çok az kaldı. Yani inşallah patlamadan etmeden birinciyle oturup o yemi kaçıracağız. Neyse, yemeğe devam. Şurada birkaç tane yem kalmış. Bunları da yiyelim. Ne yediysek o kar. Devam abi, devam devam devam. Vallahi çok fazla küçük var ya. Evet, ufaklık sen gel. Hop. Hop. Evet, double kill. İki tane peş peşe attık. Efsane yem var. Şu yemlerin 5x. Oo, 5x'te de bunları yemeye devam. Hop hop. En ufak kırıntı bırakmamamız lazım. Oo, kırmızı sen de gelseydin var ya, sen de yemiştin eşyatı. Neyse. Çok güzel oldu bu. Mükemmel oldu. Evet, bir mavi var. Oo, of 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 of. Ketçap. Ketçap dedi bir abi. Ne güzel yedik lan adamı. Çok büyük risk aldık orada. Var ya, efsane yiyoruz şu anda. Dördüncü sıraya doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Evet, 5'teyiz şu an. Devam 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 devam. 5x de almışız bu arada. Yeni fark ettim arkadaşlar. 4 3 Ve birinci sıradayız arkadaşlar. Vallahi var ya, bebek gibi oldu. 5x ile mama keyfisi son gaz devam ediyor. Neyse biz şimdi ne yapacağız? Bu yemleri alıp sınıra çarpacağız ki kimse yemlerimizi alamasın. Sonrasında kaçacağız. Başkalarından topladık. Kaçırıyoruz arkadaşlar. Bu arada 6 headshot'ımız, 4 tane de kill'imiz var. Çok süper. 10.7 milyon oldu mamamız. Birincilik son gaz devam. Neyse bu aradan kaçalım sınıra doğru. Ne kadar küçük var. Miniklerden bir tanesi var ya, bana bir çarparsa direkt görevi tamamlayamadan lobiye devam. Aralardan kaç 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 kaç. Bir tane mavi var. İnşallah dönmezsin mavi bize. Neyse yukarıda da bir tane sarı çoraplı yılan var. Ben bunlara çorap desenli diyorum. Oo, ufaklara bak, ufaklara. Kaç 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 kaç. Devam abi. Çok dikkatli olmamız lazım. Oo, nasıl çıktı lan oradan? Vallahi önümde çıksa var ya kesin lobiye dönmüştüm ha. Bir de saldırıyor, tanımıza bak sen. Neyse koş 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 koş. Evet, sınıra bayağı bir yaklaştık. Çok ufak derecede yılanlar var. Evet, sınıra ulaştık arkadaşlar. Görevimizin son noktasına geldik. Şurada sizler için Türk bayraklı yılan desenimle sizlere bir kalp yapıyorum. Bu sizler için gelsin. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kalbimiz de bayağı güzel oldu. Şu orta kısımdan son bir dokunuş daha yaparsak daha mükemmel derecede olacak. Dediğim gibi videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yayınları kaçırmayın. Şuradan bir de ritim çizelim. Kalp ritmi. Hop. Yavaş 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 yavaş. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yemleri sınıra vurduk. Yemler gitti. Birinci olmuşuz. 10.7 milyon yemimiz olmuş. Görüşmek üzere.